Sesin estetik cerrahının ameliyathanesindeyiz. Bu ameliyathanede ses mühendisi sesi güzelleştirerek estetik bir hale getiriyor.
En basit düzeyde ses mühendisleri e, sesin kaydedilmesi, düzenlenmesi, sesin karşı tarafa doğru bir şekilde aktarılmasını sağlar. Bir sanatçının çıplak sesiyle kendi şarkısında, albümde okuduğu ses hiçbir zaman aynı olmaz. Onu o hale getiren insanlar da biziz. Ayrıyeten izlediğiniz filmlerdeki müzikler, ambiyans sesleri, geçiş efektleri, onları mixleyen ve hani sizlere sunan yine bizim meslek grubumuz. Şimdi geçmiş zamana baktığımız zaman bu işi yapan çok insan var ve o insanların çoğu okullu değil. Daha çok alaylı yönde yetişiyor. Son zamanlarda biraz e, üniversitelerde bu bölüm biraz gündemde olmaya başladı. Çünkü normalde yurt dışındaydı. Ondan sonra Türkiye'de de talep oluşmaya başlayınca ilk e, İstanbul Teknik Üniversitesi'nde bu bölüm açıldı. Sonra Yıldız Teknik derken Ankara'da, Burdur'da, birçok yerde bu bölüm var. E, bu bölümün ismi müzik teknolojileri. E, hem lisans eğitimi var, e, hem yüksek lisans hem de doktora eğitimleri var. Hani bu işte de gayet akademik yönde ilerleyebiliriz yani. E, mezun olmadan üniversite öğrencileri okurken bu işi yapabiliyor. Çünkü bu iş hani talep gören bir iş ve yani mezun olmanıza gerek yok zaten bu işi yapmanız için. Dışarıda da bu işin okulunu okumayan insan zaten bu işleri yapıyor. Bu sektörde iş e, bulamama ihtimaliniz yok. En kötü ihtimal kendi işinizi zaten evinizde ve bulunduğunuz her ortamda yapabilme imkanınız var. Bu işin e, devlet kısmında da bazı kurumlarda tonmeisterlık yapma imkanınız var. E, bazı stüdyolarda çalışma imkanınız var. T R T'de olsun, Kültür Bakanlığı'nda olsun. Onunla ilgili e, sınavlar da açılıyor zaten. E, ses mühendisi olmak için bir müzik enstrümanı çalmak gerekiyor mu gibi bazı sorular da e, soruluyor bu meslek için. Evet, yani çalmak gerekiyor. Çünkü bu işi daha iyi yapmak istiyorsak, ileriye taşımak istiyorsak bir müzik enstrümanı çalmamız gerekiyor. Nota bilmemiz gerekiyor. Ölçü birimlerini bilmemiz gerekiyor. Yani çünkü onlar bizim edit kısmında çok işe yarıyor. Kulağımızın iyi duyması lazım çünkü bazı e, kaydettiğimiz sesler ton dışı olabiliyor. Onları e, belli ayarlamalardan geçirmemiz lazım. Zor bir meslek. Hani gerçekten uğraş vermek gerekiyor. Ya bu işi severek yapmak gerekiyor, öyle diyeyim. Yani her müzisyen, her müzikle uğraşan bu işi yapamaz. Bu işin bu yönünü de hani merak etmesi gerekiyor. Okuyup araştırması gerekiyor. Ve kendini her yaşta geliştirmeye çalışması lazım.
Çünkü günümüzde şu an yapay zekalar var. Hani onlar işin zaten büyük kısmını yapmaya başladılar. Geri kalan e, kısmını da sevip bizim yapmamız gerekiyor gibi bir durum var yani. İşte sizden başta e, bize sesin estetik cerrahı demiştiniz ya. Bir sesi dinlediğimiz zaman, duyduğumuz zaman o sesin kusurlarıyla duymaya alışkınız. Daha çok onu düzeltmeye eğilimliyiz yani, öyle diyebilirim. Zaten bizim normal müzik dinleme gibi bir olasılığımız da yok. Her yerde müzik dinleme gibi bir durumumuz da yok yani. Hemen kulağımıza çarpan bir şeyler oluyor. Ses mühendisliğini yaptığınız zaman yaşayacağınız en büyük zorluklardan biri çalışma saatleri. Tamamen özgür yani. Hani gece de çalışabilirsiniz. Sabah da, öğle de hiç fark etmiyor. Bir de bu işin psikolojik kısmı var. Yani bu beraber çalıştığınız insanların yönlendirmesini, aslında orada biraz takımlaşma ortaya çıkıyor. Ee, onu da iyi yönetmek gerekiyor. Psikolojinizi iyi yönetmeniz gerekiyor. Ve sonucunda da karşılığını alırsınız.